Kur'an hani bütün mesajı açıktı, netti. Öncekilerden sakladığı, sonrakilere ertelediği bir mesajı olabilir mi? Kur'an'ın öncekilere sunduğu mesaj neyse, sonrakilere sunduğu mesaj da aynı olması gerekir diye bir iddia ortaya konursa bu doğru bir sözdür. Kur'an'ın temel mesajı muhkem ayetler açısından öncekiler için neyse sonrakiler için de aynıdır. Cenab-ı Hakk'ın birliği, ondan başkasının Rab olmadığı ve bu manada sadece onun ibadete layık olduğu gibi temel mesajlar, dinin temel hülasası aynıdır. Ancak unutmayınız ki Kur'an-ı Kerim evrensel bir peygamberin aynı zamanda mucizesidir. Dolayısıyla bu mucizenin de her çağa aynı şekilde hitap etmesi gereği vardır. Cenab-ı Hak Kur'an'da buna da işaret ediyor. Yani öncekilerin görmediği, hatta hiç algılamadığı bir mucizeyi, Allah'ın bir ayetini sonrakilere erteleyebileceğini Cenab-ı Hak Kur'an'da haber veriyor. Ve diyor ki Estaizu billah لِكُلِّ نَبَإٍ مُسْتَقَرٌ وَسَوْفَ تَعْلَمُونَ. Her verilen haberin, yani her verilen bir ayetin istikrar edeceği zamanı, mekanı ve açığa çıkacağı, inkişaf edeceği bir ortamı vardır. Dolayısıyla وَسَوْفَ تَعْلَمُونَ, yakın bir zamanda öğreneceksiniz diye ileriye öteler Cenab-ı Hak ayette. Başka bir ayette de tenzilun min rabbil alemin, bu alemlerin Rabbi olan Allah katından indirilmedir. وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بَعْدَ حِينٍ. Onun gerçeğini, verdiği haberlerin gerçeğini, ortaya çıkışını تَعْلَمُنَّ kesinlikle göreceksiniz, bileceksiniz. Ne zaman? بَعْدَ حِينٍ, bir süre sonra. Dolayısıyla Kur'an'ın her zamana ve her mekana hitap etmesi, hitap eden böyle de dinamik bir tarafı.